Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem ananas meyvemizi bitkisinden ayırıp bitkisini çimlendirmek. Evet, nasıl yapacağımızı tek tek anlatalım. Ananas meyvemizi bitkisinden ayırmamız için e, yapmamız gereken basit bir yöntem var. Meyve ile bitki arasında böyle kıvırarak çıkartacağız. Evet, bir deneyelim bakalım. Hafif hafif çeviriyorsunuz. O kendiliğinden çıktı.
Çıktı.
Bakın gördüğünüz gibi.
Çok güzel.
<laughs> Kızım bir saniye lütfen. <laughs> Sessiz. Evet arkadaşlar. Ananas meyvemizden bitkimizi ayırdık. Ama bitkimizin altında şu görmüş olduğunuz kısımda meyve parçacıkları var. Yani orası muhtemelen suya koyduğum zaman çürüyeceği için burayı temizlememiz gerekiyor. Onu da bir bıçak yoluyla, yardımıyla onu temizleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde hafif hafif zarar vermeden. Evet. Hatta şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, altındaki yaprakları temizleyip yaprakların dibinden e, stillenmesini sağlayacağız. Yani köklenme burada oluşacak. Yani koparttığımız kısımda. Meyvemizi şöyle koyalım. Etrafta batırmayalım arkadaşlar. Kanından sopa yemeyelim. Evet. Şu şekilde alt kısımdaki e, küçük küçük yaprakçıkları temizliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu temizledikten sonra bakın şimdi göstereceğim o kısmı. Birazcık temizleyeceğiz bayağı bir. Ama e, aldığınız ananasa dikkat etmeniz gereken e, önemli noktadan birisi şu. Ananas meyvesinin iç kısmında şuradan küçük küçük yani taze bitkinin çıktığını görmeniz gerekiyor. Yani bu elimizdeki bitkinin ölmemiş olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Şu şekilde biraz temizliyorum altını. Evet. Çünkü ne kadar stil olursa o kadar iyi olur. Evet, muhtemelen bu kadar yeterli. Şu görmüş olduğunuz alanda şuralardan e, stillenmesini sağlayacağım. Bir bardağın içine su koyun. Suyun mümkün oldukça dinlenmiş olmasına dikkat edin. Ve her gün e, suyunu yenilerseniz iyi olur. Tabii şu şekilde koyacağız. Ben bunun kenarına yine destek koyacağım. Çok da suyun dibine batmamasını sağlayın. Şu şekilde. Her gün suyunu değiştirip mümkünse suyu dinlenmiş olması lazım. E, suyu ne kadar çok klorundan ayrılırsa stillenmesi o kadar e, daha kolay olur. Bu şekilde beklettikten sonra e, tahmini ortalama yirmi ile otuz gün arasında stillenmiş olacak ve stillendikten sonra e, çiçek toprağını dik, dikebiliriz. Sonrasında da tabi ilerleyen aylar ya da yıllarda da meyvesini alırsınız. İşlemimiz bu kadar basit.
Sadece biraz sabır istiyor. Bu şekilde beklettikten sonra gün gün kontrol edersiniz. Mümkün oldukça havadar ve daha aydınlık, güneşe yakın, yani daha aydınlık bölgelerde durursa stillenmesi daha kolay olur. İçindeki suyun yosunlanmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, bu şekilde başka da yapacağınız hiçbir şey yok. Sadece bu şekilde bekletip e, stillenmesini bekleyeceğiz ve dikmeyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka farklı videoda, yani branşımızın dışında farklı videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.